Gün Ortası programıyla sizlerle birlikteyiz.
Bugün de çok değerli bir konuğumuz var.
Galatasaray'ın gündemini sizlerle değerlendireceğiz.
Galatasaray Televizyonu'nun gündemi belirleyen programı Gün Ortası yeni döneme damgasını vuracak.
Açıklamalar ekranlara gelsin, üzerine yorumları yapalım.
Bu başarılar bir camianın birlikteliğinin ürünüdür.
Sarı Kırmızı camianın ve
Yönetim olarak bizim görevimiz bu zaten.
spor dünyasının en önemli isimleri pazartesiden cumaya evlerinize konuk olacak.
Görüntülerimiz, haberimiz var. Onu da izleyeceğiz az sonra.
En son haberler, Abdi İpekçi Spor Salonu, Florya, Taç Spor ve Kalamış tesislerinden canlı yayınlar, röportajlar ve gazete manşetleriyle Galatasaray enine boyuna masaya yatırılacak.
Televizyonumuza yapmış olduğu açıklamaları getirelim ekranlarınıza.
Gün Ortası hafta içi her gün saat on dörtte Sarı Kırmızı ekranda.